Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Dün aracımızı bırakmıştık kaplamaya, biliyorsunuz. Kısa da bir video çekmiştik. Bugün Karabağlar İzmir Ziebart Premium'a geldik aracımızı almaya. Bakalım aracımız nasıl olmuş. Son farımızın da PPF'ini yapıyoruz arkadaşlar. Aracın kaplaması bitmiş. Şöyle arkadaşımız. Fara şeffaf PPF uyguluyoruz. Aracın geneli mat. Ve araç bitiyor. Şimdi geldi arkadaşlar aracın teslimat zamanına. Söylemiştim, geçen sene de bir Tesla'm vardı sattığım. Onu PPF kaplamıştık Ziebart'te şeffaf. Eşimin aracını Tiguan'ı kaplamıştık. Şimdi de bu siyah araçlarda mat gayet de gördüğünüz gibi maşallah güzel oluyor. Onu kapladık. Aracı teslim almaya geldik. Bu arada ben dünkü videoda soru soran arkadaşlarım olmuştu. Bilgi isteyen arkadaşlarım olmuştu. Firma yetkilimiz Derya Hanım'dan burada kendisi. Rica ettim. Size bir bilgi verecek. Ne yaptık, ne ettik. Ondan sonra fiyat soran arkadaşlarım olmuştu. Ziebart Premium nerede İzmir'de? En azından birkaç sorunuza da cevap olur diye düşündüm. Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Araç güzel olmuş. Ne yaptık araca, nerelerine ne uyguladık? Gelen bir Tesla'ya nasıl bir uygulama yapıyorsunuz?
Gelen Tesla'nın önce zeminini hazırlıyoruz. Daha sonra pürüzsüzlük elde etmek için aracın gözle görülür her yerini kaplıyoruz. Farlardan ayna kapaklarımız ve kameralarımızın olduğu yerler dahil olmak üzere her yeri kaplıyoruz. Bu aracımız siyah normal gelmişti ama biz mata çevirdik. Şu anda bizi Ziebart Karabağlar Premium sitesinden, Instagram sitesinden takip edebilirsiniz. Oradan bize ulaşabilirsiniz.
Ben bu arada dün soranlar olmuştu. Araçlarda nasıl bir fiyat politikamız var? Çünkü malzeme değişiyor, kalitesi ve garantisi değişiyor.
Evet.
Bu konuyla alakalı da herhalde Ziebart Premium İzmir Instagram adresinden sizinle yazışabilirler, değil mi?
İzmir. Bizimle iletişime geçebilirler. 50 ay garantimiz var. Senede bir kere ücretsiz bakımlarınız olacak. Biz sisteme kaydediyoruz ve sizleri arıyoruz.
Tüm Türkiye'deki Ziebart'lerde bu garanti geçerli değil mi?
Bakımlarınız. Tüm Türkiye'de geçerli garantimiz. Türkiye'nin her yeri.
Yani arkadaşlar aslında ben de bahsetmiştim. Aracımı sattım. İstanbul'da bir arkadaşımız aldı. Ve o aracın 30 ay daha PPF garantisi vardı. İstanbul'daki Ziebart'te Bu garantiyle alakalı işlem yaptırabilecek arkadaşım.
Evet.
Satarken de bu garanti arabayla birlikte yeni alıcısıyla devam ediyor aslında.
Devam edebilir.
Ben teşekkür ediyorum Derya Hanım emekleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Güzel günlerde kullanın.
Sağ olun.
Sağ olun.